Günaydın arkadaşlar.
Günaydın Sinan Bey.
Sinan Bey. Günaydın.
Günaydın.
Yeni müşterimiz Altıngen'in kamera kayıtları elimize ulaştı. Görmek isterseniz.
Hadi bakalım.
Televizyon aktarmamı ister misiniz?
Gerek yok, bilgisayardan bakarız. Altıngen kuyumculuk mu?
Evet efendim.
Güzel.
Geçen ay yaşanmış bu silahlı gasp olayı. Daha güvenli bir sistem kurmak üzere inceliyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Bana müsaade et.
Tabii buyurun.
Turna. Tarih ne zaman?
Tarihi...
Tamam. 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 Boş mu dediniz? Yani emin misiniz? Ya kusura bakmayın, size uğraştırıyorum, zahmet veriyorum ama bir kez daha bakabilir miyiz?
Estağfurullah, zahmet değil fakat verdiğiniz bilgilere göre yanılma payı yok. İsterseniz buyurun siz de bakın. Belirttiğiniz ada parsel mezar numarası var, defin kaydı yok.
Yani mezar boş. Peki kim satın almış, ne zaman almış görebiliyor muyuz?
Tabii hemen bakalım. 8 ay evvel Cahide Güneş tarafından satın alınmış.
Siz ne yaptığınızın farkında mısınız gerçekten Cahide Hanım? Ha? Çünkü bu kadarına benim ne aklım ne tecrübem yetiyor.
Doğrudur. Anlamak için anne olmak lazım.
Peki nasıl bir anne kızının tüm yaşam sevincini elinden alan bir yalanı bu kadar ustaca kurgular? Ha?
Çizgiyi aşıyorsun Sinan.
Cahide Hanım, bunu siz mi söylüyorsunuz?
Ne yaptıysam kızımı korumak için yaptım. Daha büyük tehlikelere bulaşmasın, kendine yeni bir hayat kursun diye. Hiç pişmanlık duymadın mı? Duydum elbette. Defalarca kendimi sorguladım. Ama dönüşü olmayan bir yoldu bu. Ve dönemedim. Kızımı kaybetmeyi göze alamadım.
Asıl şimdi. Zeynep gerçeği öğrendiği zaman onu kaybedeceksiniz.
Evet. Öğrenirse kaybedeceğim. Ama tek kaybeden ben olmayacağım. Sen de kaybedeceksin. Bunu göze alabiliyor musun? Turna, Zeynep'in hayatına tekrar girdiğinde sen bitersin, Turna başlar.
Belki de haklısınız. Ama yine de Zeynep gerçeği öğrenmeli. Hem de şimdi.